Yani yaşamak için önce evlerimizin sağlam olması lazım. 11 ilde gördüğümüz şeyleri görüyoruz.
Olası bir afette amacımız riskli yapılardan vatandaşımızı canlı çıkarmak. Bunun için güçlendirme sisteminin de yaygın bir şekilde kullanılması gerekiyor.
Depreme hazırlık konusunda vatandaşlarımıza ekonomik ve hızlı bir seçenek daha sunmuş oluyoruz.
İstanbul'da riskli binalar artık yıkım olmadan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi eliyle depreme dayanıklı hale getirilebiliyor. Bu kapsamda KİPTAŞ riskli binalarda güçlendirme çalışmalarına başladı.
Önemli. Mutlak da yapılmalı.
Şu ana kadar 1400'ün üzerinde başvuru aldık. 7 tane vatandaşımıza da teklif formu gönderme aşamasındayız. Güçlendirme, yenilemeye göre daha hızlı ve maliyeti daha düşük bir sistem.
Güçlendirme çalışmaları kapsamında örneğin bu binada olduğu gibi ihtiyaç duyulan tüm binalarda zayıf bulunan kolonlar karbon fiber uygulamasıyla güçlendiriliyor.
Bu kolonun güçlendirme tekniği uygulanıyor şu anda. Hibrit yöntemler uygulanıyor ama bunun mutlaka bilim insanlarının koordinasyonunda ehil firmalarla yapılması gerekiyor.
Allah korusun tabii ki bir deprem olsa çok kötü felaketler olur. Yenilenmesi gerekiyor tabii ki.
Vatandaşlarımız binalarının riskli olduğunu düşünüyorlarsa ve güçlendirme yöntemiyle binalarını daha dayanıklı hale getirmek istiyorlarsa İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin hızlı tarama sistemine başvurmaları gerekiyor. Burada eğer yapıları E sınıfı riskli çıkar ise gerekli uzlaşıyı sağlamaları halinde KİPTAŞ koordinasyonunda güçlendirme hizmeti sunuyoruz. Önce bir projelendirme çalışması yapıyoruz. Eğer bu projelendirmede bina güçlendirmeye elverişli çıkar ise üniversitelerden onaylattığımız projelerin uygulaması safhasında gerekli koordinasyonu ve uygulamayı KİPTAŞ koordinasyonunda sağlıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.